Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür bizler de iyiyiz. Biz bugün her zamanki gibi kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Uşak'a gideceğiz. Hazırlandık. Hayırlısıyla abim dükkan açıyor bakalım. Biliyorsunuz ki abim araba tamircisi. Onun dükkanını açıyor. Onu size göstereceğiz. Yakın zamanda açılacak. Dükkan da şu an inşaatta. Bugün günlerden de cuma, cuma pazarına gideceğiz. Orada alışveriş yapacağız. Biliyorsunuz ki çarşamba günü Nazmiye teyzemle gitmiştik. Orada biraz oturduktan sonra pazar alışveriş yapacaktık. O gün de ben biraz rahatsızlandım. O yüzden anne pazara gidemedi. Abim bizi aldı, eve getirdi. Yani alışverişte kaldı. Şimdi babam da köy meydanındaydı. Geldik, korna basıyor bize. Yani Uşak'a gideceğiz inşallah. Ondan sonra sizlere güzel bir çekim yapmaya çalışacağım. Evet, şimdi 1 Eylül Sanayi Sitesi'ne geldik. Abimin dükkanı orada. Bizim de daha ikinci gelişimiz. Geçen de bir şöyle bakmak için gelmiştik. Bakalım hangi sokakta?
30. sokakta.
30. sokakta mı?
Evet.
Burası sanayi sitesinin yukarısı oluyor. Aşağısı da var yani.
Bak bura 30. sokak. Buraya tabelasını da asacağız buraya. Şöyle. Böyle tabelasını da asacağız. Şimdi üstü kapanıyor dükkanın. Bir haftaya kadar teslim alacağız.
Şimdi ben de konuşayım artık. Biraz gripim, boğazlarım acıyor. Daha geçmedi henüz. Allah'ım nasip ederse Mart'ın 15'inde değil mi Aydın? Bu ayın 15'inde anahtar teslim. Sıfırdan açılıyor dükkan. Oğlum arkadaşından açacak. Kiraladık dükkanı, kiraladılar. Çünkü oğlum iş yeri kapandı. Onun için mecbur biz de oğlum da istediği için, motor bölümünde çalıştığı için Onun için dükkan açmaya el verdik.
Evet.
İnşallah Allah'ım emeklerini boşa gidertmez. Şimdi ineceğiz, göster.
Burası.
Evet, şöyle aşağı indim, size dükkanı da göstermek istedim. Tabii şuraya daha yeni bugün beton atılmış. Şöyle yukarısı da var. Orası da böyle yazıhane gibi olacakmış. Mutfağı falan varmış yukarıda. Dükkan gördüğünüz gibi bayağı büyük. Alt katında da varmış yine bodruma iniş. Orayı da bakalım, yine malzemelerini falan koyacaklarmış. Şöyle yine de yan taraf var. Yan taraf tabii bize ait değil. Oraya da ne dükkan açılacak bilmiyorum. Hayırlısıyla bakalım, inşallah abimin emekleri boşa gitmez. İlk de abim dükkanı tek başına tutmuştu. Yani kendisi açacaktı. Sonradan da arkadaşıyla ortak olarak açmaya karar verdiler. Hayırlısıyla bakalım, bir işe kalkıştılar. İnşallah emekleri boşa gitmez dediğim gibi. Şöyle sizlere dükkanı da göstermek istedik. Uşak'a gelmişken. Şimdi de bakalım çarşıya gideceğiz. Oradan da cuma pazarına. Biz betonu dolmamıştı sanmıştık da babam baktı dolmuş. Bu yüzden de yukarı çıkacağız bakalım.
Kusura bakmayın öksürüyorum. Aslında iyiydim. Boğazlarım acıdıkça, ben öksürdükçe temelli izmal ettim boğazıma. Boğazlarım dedim sana çok gibi oldu biraz daha.
Ama çoğunlukla öyle kullanıyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Boğazım acıyor demiyoruz da boğazlarım acıyor diyoruz.
Size bir gösterem dedik. Nasip olursa açılacak. Allah'ım inşallah emeklerini boşa gidertmez. Allah'ım hayırlı müşteri, bol kazanç versin. Dileğimiz o sadece. Ama bayağı bir sanayide kaç senedir çalışıyordu.
Evet. Lisedeyken de zaten bu bölümü okumuştu. Üniversiteye de gitti.
Bayağı büyükmüş değil mi?
Evet, Bodrum'u da var işte.
Eren şey ya yok buraya yok. Lavabo koyacaklar.
Oo, çok büyükmüş. Ne lavabo koyacak oraya?
Ellerini yıkamaya lavabo var. Bir şey diyordu ya abi.
Bayağı çok. 5-6 tane Allah'ın galibi bizi takip edenlerden.
Evet.
Arabaları olan inşallah servisi getirirler buraya.
Aynen, inşallah bizi tercih edersiniz.
Sanayide oğlum tanınıyor zaten. Arkadaşı da tanınıyor. O da bu sanayi bölgesinde çalıştığı için.
Gel gel buraya bakalım gel.
Bakalım dükkanın adı ne olacak?
Ben de diyorum ki oğluma eğleniyorum.
Heh.
Oğlum diyorum üst katı diyorum.
Dur şöyle seni göstereyim.
Şöyle üst katı diyorum büyükmüş. Daha ilk defa giriyoruz ben de. Ben de diyorum ki katmer bükmen açalım diyorum. O da ana diyor yan tarafımı tut diyor. Tabii ki benimki eylem ama çok büyük gerçekten.
Burası tuvaletleri.
Şöyle ilk önce şöyle bir göstereyim.
Hayır.
Baba geliyorum bir saniye. Burası tuvalet mi?
Burası, burası tuvalet.
Kapı da güzelmiş.
Söken de giden mi be?
Burası tuvalet.
Işık var mı? Yok.
Yoktur, elektrik yok.
Duşakabin de var anne. İyiymiş ya.
Bayağı büyük. Burası ne ki?
Burada mutfak.
Şöyle biraz donuk oldu. Şurada da lavaboları var küçük. Gayet iyi bir iş yeri olarak.
Şey dikkat et.
Yazıhaneye böyle buraya yok.
Fayanslığa tutması için şey koymuşlar.
Evet.
Farklı bir şey.
Burası da mutfak bir şey ama mutfak olarak hani ayarlanmış ama içinde hiçbir şey yok.
Hı. Anca anca daha.
Yazıhaneye gelen buraya şey diyorlar şimdi.
Burası nasıl sıcaklar buraya buna? Kışın.
Şuraya, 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 şuradan gelenleri buraya şey diyorlar.
He.
Bak buradan buraya sürgülü kapı. Bunu şuralarla karton yerine kapatılırlar ama
Şöyle tavanları da şeyli bayağı.
Bu taraf ne?
bu taraf ayrı bir şey yapacaklar ya. Bura yerine buna.
Tamam işte ben katmer dükkan dükkan çekeceğiz. Burada işaretlerim hamur işi yaptığımız için.
Hadi gel.
Bir sabah babam alırız yanımıza. Bir de Nazlı babam, bir de Aysun'u görümcemi de alırız.
Değil mi?
Değil mi o işler?
Şimdi anne burası yazıhane olacak ya. Şöyle bir kapatacaklar mı baba buraya?
Hı.
Çok büyük ya.
Baban dediği gibi bu taraf yazıhane olacakmış, bu taraf da boşta kalacakmış. Bayağı büyük. Yani aradılan zamandır oğlum 2 aydır düşünüyordu. Denk gelmedi zaten dükkan da kapanınca iş yerinin. Haliyle danalar da satıldı. Zaten hem ihtiyaç hem de nasip olursa hayvanlarım hamile. Hepsi de doğuracak.
Yani damda yer yok biliyorsunuz.
He. Doğru, biz atasözü varmış ya, sevdik gitmez, sevdik gelmezmiş diye. İşte dükkan inşallah hayırlısı olsun, başka bir şey demiyoruz galiba.
Evet, açıldığında da tabii sizi tekrardan göstereceğiz.
Nasıl? Aynen, aynen. Açılışı gösteririz inşallah.
Evet, şimdi de çarşıya geldik. Şurası şöyle size göstereyim. Pazar yerimiz. Pek belli olmuyor şu an ama.
Ha, kapalı pazar yeri.
Evet.
Şimdi ayakkabıcı aralarına geldik. Eşimden ben bir çuval un aldırdım.
Hı hı.
Yıka zamanı geldiği için yaklaşık bir aydan biraz fazla 10-15 gün Ramazan ayına mecbur yıka edeceğiz.
Aynen az kaldı.
Onun için biz yıkayıp kurutmadan poşetliyoruz, dolabı koyuyoruz. Onun için poşete ihtiyacım var. Poşet alacağız. Hem dedik size göstereyim diye ayakkabıcı arasına gideceğiz.
Aynen Uşak'a gelmişken işlerimizi halledeceğiz bakalım da.
Evet, gelmişken buradan da cuma pazarını içeceğiz.
Gel bakalım anne, geçelim karşıya. Şu arabanın rengi de çok güzelmiş.
Biz hangi arabaydı bizim aldığımız şey? Aa, bu arabaydı.
Şu arada değil mi? Sadece poşet mi alacağız? Bir de ne demiştin?
Ha?
Haşhaş demiştin herhalde.
He, haşiş alacağız. Susam haşiş alacağız. Tayin alacağız.
Tamam, hangi dükkana gidiyoruz buradan biz?
Onları alacağız. Abi sağdakine.
Bakalım annem alacaklarını alsın. Evet, annem poşetlerini almış. Şimdi bakalım haşhaşçıya gideceğiz. Babam da bir yerde bizi bekleyecek. Ondan sonra pazara geçeceğiz. Pazarın içine mi geçeceğiz anne burada?
Ha, pazarın içinden geçen de şey alacağız diyemedim.
Tamam. Burası bizim kapalı pazarımız, çarşamba pazarımız. Sen ne diyecektin?
Sarı şaş alacağım. Bir de tayin alalım değil mi? Tayin alacağız.
Alalım.
Nasip olursa. Ha, şuradan değil mi çıkalım?
Tamam. Düz gidiyoruz değil mi?
Hı hı, dümdüz gidelim.
Burada da manavlarımız var.
Karşısı balık pazarı zaten. Elimizden geldikçe, pazarı geldikçe çekmeye çalışıyoruz. İnşallah sesim net duyulurdur maske olduğu için.
Şu an duyuluyordur kesin yani.
Ha.
Sessizlik ya ortam.
Pardon, şey almayı unutmuyorum bakalım.
Neyi?
Lahana.
Lahana.
Ha.
Evet, biz geçenki lahanayı çok beğendik.
Dolmada gaza geldim sarmak için. Hani gıcıladım ya, o lahana da çikin olur. Belki içi dürüm dolma.
Şu taraftan geçelim mi anne?
Şuradan mı?
Evet. Tabii bazı sergiciler açık. Çoğunluğu da kapalı. Bugün de Elmalıdere'de pazar var. Başka var mı ki? Başka semtlerde pazar bu da.
Cuma pazarı açıldıysa toplam.
Bir de şöyle gidelim.
Bir yerde daha vardı cuma pazarı ya ama hatırlayamadım. Genellikle Uşak'ın bütün bölgesinde haftada 3 defa falan pazar oluyor oğlum.
Evet.
Ha, sen zeytin diyordu.
Evet aynen. Bizim bir burada kullandığımız Yıldızhan zeytin var.
Heh, oradan alıyoruz.
Aynen yıllardır hep oradan alıyoruz. Cuma pazarında da Yıldızhan zeytin olmaz büyük ihtimalle. Gitmişken onu da alırız oradan. Biliyorsunuz zaten annem zeytin yapıyor ve zeytin de var.
Şurada balık pazarı.
Aynen arabaların olduğu yerde ileride. Bakalım buradan zeytin alacağız.
Şöyle bir siyah zeytin severiz.
Sen siyasetinden var mı yok mu evde?
Bir de hani şundan ne alıyorduk ya?
He.
Ondan az kaldı. Sarı bitti.
O zaman siyah kalsın, siyah al.
Almayalım mı?
Ha, sen hangisini alacaksan ondan al. Benim zeytin var biliyorsun evde.
Tamam. Şu nasıl anne? Küçük sarılı olan.
Şu mu?
Evet.
Vallahi bilmiyorum. Evdekini mi yiyorsunuz, dıştan yiyorsunuz anam neydi?
<laughs> Aynen. Çok öyle iri sevmiyorum. Küçükleri daha bir güzel oluyor. O zaman şundan yarım kilo alalım ya.
Bakar mısınız? Şuradan yarım kilo verin.
Dayım geldi ama. Dayı karar verdin mi? Tamam.
Evet. Zeytini aldık. Burada da şöyle katmer dükkanları var. Biz bir yere giderken falan alıyoruz. Bir tane her daim aldığımız dükkan var. İyi oluyor. Şu an çoğu kepenkler hani kapalı ama burada çoktur normalde. Bir ara pandemiden dolayı burada da yapmıyorlardı. Katmerleri, bütün dükkanlar kapalıydı. Sadece önünde satış yapabiliyorlardı.
Çarşamba hariç ya. Çarşamba günü daha yoğun olduğu için.
Ha doğru. Ay doğru, bak ben bunu unutmuştum aynen.
He, onun için. Çarşamba kalabalık oluyor haliyle pazar yeri, pazara gelenler falan.
Evet. Evet, artık pazar yerine geldik bakalım. Burası Elmalıdere Mahallesi'nin Cuma pazarı. Önceden üstü açıktı, şimdi kapattılar. İyi oldu. Biz çoğunlukla ya çarşamba pazarına ya da eğer çarşamba günü gidemediysek falan bu pazara geliyoruz. Bu pazar çünkü bizim köyümüze yakın. Diğer semtlerdeki pazar yerleri pek tercih etmiyoruz. Annem gibi önden gidiyorlar bakalım. Evet. Tabi burası çarşamba pazarı kadar kalabalık ve büyük değil. Burada ayrıca bildiğim kadarıyla düğünler falan da oluyor. Kına gecesi, nişan gibi yapıyorlar. Üstü kapalı olduğu için gayet iyi bence. Zeytin de kapalı pazardan aldığımız iyi oldu. Çünkü dediğim gibi Yıldızhan'dan aldığımız için bugün artık burada alışveriş yapacağız. Meyvesinden, sebzesinden hepsinden alınacak. Çarşamba günü yapacaktık alışverişi. O gün de ben rahatsız olunca eve geldik.
Anne marulu ne kadar aldın? Marulu ne kadar aldın?
5'ti kilosu, 6 milyondu bu. Bir kilodan fazlaymış.
Ha, fiyatları da söyleyelim de.
He, değil mi?
Bakalım bizim burada nasıl, onların orada nasıl. Domatesler de gayet güzel görünüyor. Babamı tanıdığı sanırım. Önceden kendimiz seçiyorduk. Sizler de biliyorsunuz ki virüsten dolayı artık öyle bir şansımız yok. Tabii böyle bir kuralın da olması gayet iyi.
Kolay gelsin.
Evet, yine domates ve salatalıklar da 5 liradanmış bakalım. Lahanalar da güzel görünüyor.
Vallahi.
Anne karnabahar almayalım, evde var.
Anlamadım.
Karnabahar almayalım, evde var. Anne 5 lira mıymış yine? Lahana da 5 liraymış. Lahanayı hemen sarmayı izler. Yine bir biraz durar. Ondan sonra canımız istediği zaman onu da sararız.
Pardon, evde havuç vardı değil mi?
Havuç. 5-6 vardı. Alacaksan bir kilo alabilirsin. İyi olur yani. Bizimkiler yeşil elmayı çok severler. Ben de kırmızı elmayı severim. Anne karışık olsun.
Anlamadım.
Hani kırmızı elmayı seviyorum ya, karışık olsun dedim.
He.
Sanırım öyle yaptınız herhalde.
Tamam.
Yine elma da 3 kilosu 10 liraymış. Artık mandalin de mevsimi geçti. Onlar da tezgahlarda yok. Evde patlıcan da yoktu. Annem kabak alıyorsa bilin ki yakında kızartma yapacaktır.
Yarım kilo da patlıcan alıyor bakalım. Evet, alışverişimizi yaptık, işlerimizi hallettik, eve geldik. Tabii eve geleli bayağı bir vakit geçti. Geldiğimizde abim kahvaltı yapıyormuş. Onun sofrasını topladım, evin işlerini hallettim. Annem inekleri sulamaya inmişti. Biliyorsunuz ki biz öğlenleri tekrardan ineklere bakıyoruz, suluyoruz. Yani o da onlara baktı. Ben de şimdi ikindi çayı içelim dedik. Kek yapacağım, cevizli kek. Şöyle arkada görünüyor sanırım, malzemelerini hazırladım. İnşallah bakalım beğenirsiniz. Hemen başlayayım çünkü vakit de geçti, bayağı oldu. Evet, malzemeleri size sayayım ben. Şöyle 3 tane yumurta var. İşte gösterebilsem <laughs> sizlere. Yumurtalar da ördek yumurtası olduğu için iri. 1 su bardağı su var. 1 su bardağı yoğurt var. Şöyle 1 su bardağından az sıvı yağ var. Yağı çok doldurmak istemedim çünkü cevizi yağlı olduğu için. 1 su bardağı da ceviz var. Kaç gündür diyordum yapayım diye, bugüne nasipmiş. Şöyle 2 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya var. Bir de aldığı kadar un koyacağım. Biz bu kalıbı alalı bir ayı geçti. Daha önce hiç kullanmamıştık. Bakalım bugün ilk defa kullanacağım. Bunu ben beğenmiştim, anneme dedim. Anne alalım diye. O da sağ olsun aldı. Zaten evde de kalıp vardı da işte güzel diye yani almak istedim. Daha doğrusu aldırdım yani, öyle oldu. Ben şimdi hemen şöyle şekerini dökeyim. Mikserle çırpacağım için size rahatsız etmek istemiyorum. Çırptıktan sonra size gösteririm. Şekerle yumurtayı şöyle köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi yoğurdunu ilave edeyim. Şimdi bir daha çırpacağım. En son ben artık sizlere kekin kıvamını gösteririm. Evet, sizlere ne kadar unu kattığımı göstermek için artık kaşıkla karıştıracağım. Şöyle bakalım. Unumuzu bir katalım. Allah. Şöyle 1,5 su bardağı kadar oldu. En son kabartma tozuyla vanilyasını katacağım. Şöyle bakalım, karıştırayım. Unu alacak sanırım. Tekrardan un katmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sizler de gördünüz. 1,5 su bardağı. Şöyle kenarlarındaki unu aldırayım da.
Evet, bunun gayet kıvamı iyi. Şimdi ben çok da artık karıştırmayayım. Hemen kabartma tozlarını ilave edeyim. Ondan sonra kekimi yağlayacağım. Fırınımın altını açacağım. 180 derecede pişiririm ben bunu. Bir yandan da çay pişiririz. Bir semaver de yapmayı düşündük de gerek yok herhalde.
Şimdi arkadaşlar kardelen kek pişti.
Şöyle size yakından göstereyim.
İnşallah kalıptan net çıkar.
İnşallah bakalım.
Çayımızı da bu arada demlettik. Hadi bismillah. Çok merak ediyorum.
Hadi yavrum kuşum beni şey yapma çatışık. Oo çıktı.
Ama gerçekten görüşü çok güzel. Ama daha ilk sıcaklığı geçmemişmiş. Demek ki altında granit olduğu için
Evet, bu arada içini sıvı yağla değil de sana yağıyla yağlamıştım. Onu da size söylemeyi unutmuştum sanırım. Kekimiz de işte pişti. Biraz daha dursun, öyle keseriz artık.
öyle olur. Biz zaten kardelen aşağıda içem diyordu.
Aynen.
Emmim falan çağıram diye. Ne edecek bilmiyor.
Aynen. Emim şeymiş ya. Alisan abini oraya sürüyormuş. İşi biterse gelir aynen.
Ha, onun için mi? Ama görüşü gerçekten.
Şey ya, benim de gözüme çok küçük geldi, az geldi. Senin de öyle oldu mu? Diğer kalıp daha bir böyle şey duruyordu.
Kalıptan mı? O kalıp genişti. Ebatı, bunun ebatı küçük, yükseğe doğru. Dediğimiz gibi biz bayağı olduk bu graniti alalı ama hiç kullanmadık. Bir denk gelip de yapmadık keki.
Evet.
Yani onun için şimdi çayımızı götüreceğiz. Çayı da demlettik bu arada.
Hı hı.
Bakalım aşağıda görüşeceğiz.
Evet, aşağı indik bakalım. Hava da güzel olduğu için aşağıda içelim dedik çayımızda. Hani o ses neydi ki? Ana bak, bizim burada kuzu, koyunlarımız da var. Hep de kuzu diye isim geliyor bunlara. Oysa ki toklu diye geçiyormuş. Büyük oldukları için. 3 taneler. Tabureleri de getirebilirdin anne.
Ha?
Tabureleri.
Ben aklıma gelmedi. Necmi hadi topureleri al da gel oradan. Biliyor musun? Haydi şu tahtaya ve şunun altını koyuver. Ha şu tahtayı kaptırıyor. Kaptırıyor. Şimdi tabak yettik biz. Getirdik.
Getirdik ya.
Ses bir, ses kontrol 2.
<laughs> Arada geliyor, arada gidiyor de.
Ha,
Çatal yok mu?
yok çataldan yiyor.
Çatala gerek var.
Keki ele giren yiyor.
İyi, tamam tamam tamam, ben bir şey demedim.
İşte böyle olacak. <laughs>
Değil mi? Eş dedim böyle olmalı.
Kare tek tek mi dilim, iki çift mi dilim?
Ben bir şey demedim dedi. Ha?
Çiğ değil. Teker teker değil. Sen yemesi daha kolay olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Cevizli olduğu için belki dağılabilir bu.
Bana bir tane ver de ben tadına bakarım ben.
Dur dur. Kaç aylıksın sen?
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş diye tadına bakıveren sarı kafa. Heh, ver.
Vallahi görüşü çok güzel.
Tut oğlum Necmi sen. Al bakalım. Ver. Tamam.
Aydın al.
Şöyle size tekrardan yakından göstereyim.
Gerçekten şeysi çok güzel.
Bak geldi, ben dedim ya size geldi, gelmedi.
Mecbur aşağı dediğimiz için. Şöyle bol cevizli. Şekli daha bir güzelmiş. Hazır kek şeysi dilimi gibi.
Aynen ince dilim.
Üçer dilim koyuveren. Doyurucu.
Babaannemi de aradım.
Sağ ol. Ben de emmiye dedim, emmin geldi şimdi.
O da geldi. Ha, iyi demişim.
Kardelen çay içiyormuş.
Ben babama sordum
Gelecek mi?
Ha geliyor, motoru yeni getirdi de.
da o da Ali Sen abi oraya gitti demişti.
Oğlum bir tane veren ama bak.
Halil'ine geliyor diyormuş ettim kapıyı. Motoru getirdiğimizi de.
Kuzum benim. Nasıl bakıyor? Hayır babam, gelemezsin sen buraya. Sen buraya gelirsen dağıtırsın.
He, buraya koyuyor.
Annem sana bir tane versin.
Al al al.
Anne.
Hadi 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 bir dur, dur, ağzını aç ağzını.
Hadi hadi.
Aç aç aç.
Anne ver. Oo.
Yakaladı. Elim değmedi.
Ne güzel tuttu hemen.
Uyuma Ali, uyuma buraları talan eder.
Hadi.
Efendim?
Hayır.
Ben yaptım.
Halil duyma.
Davran uyuma kız, sokulma.
Afiyet olsun baba.
Ali kapat kapat.
Yedi birini yuttu, yuttu birini, kapat.
Evimde sabahtan beri biliyorsunuz şey var, çapa motoru var.
Ne?
Onunla bahçe sürüyordu komşunun. Daha doğrusu akrabamızın.
Katıyor çayları katıyor mu?
Kat kat.
Bir oğlum Necmi, orada mı yedin sen?
Gel şuraya yanıma.
Ha şuraya çıkardın da yiyin.
Gel.
Şuraya yanıma gel.
Ha taburem işte.
Bugün pek sessizsin sen.
Dolaş, taburem.
Bugün sessizsin ya.
Buradan sessizim.
Necmi çay içecek mi? Ha?
Çayımız da güzelce
Şuraya yanıma gel ya.
Ya oğlum şöyle gelecek, beriye gelecek.
pişmiş. Tavşan kanı. Aman anne dökme de. Tutayım mı tepsiyi bir yandan?
Hayır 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 benim kapım orada. Tepsi, dar tepsi. Ay sehpam diyeceğim, tepsi mi dedim?
Yo. Tepsi dedin işte.
Hayır ayağımın üzerine koydum ya.
Ha, tamam.
Sehpaydı.
Tamam, sonradan şey yaptım.
Alın bakalım çaylarınızı. Bak yavrum benim, oradan baktığın çare yok.
Evet, Nazan abla da bazlama yapmış.
Saat 5'ten cumartesi gün 7'ye kadar.
Onu verdi. Birazdan da gelecek. O da çay içecek.
7'de kapanacak. Pazar gün, pazartesi günü 5'e kadar.
Gerçekten hani geçen dedim ya, çırak ustayı geçmiş diye çok güzel yapmış.
Aynen.
Çıkabileceğimi gidiyor zaten orada.
Sıcak.
Nereden? Ya bize yasak yok.
Necmi böyle vereyim mi? Yemeyecek mi? Kardeşim böyle mi?
Oradaki insanlara
Olur, bir parça yem ben.
Elimiz açmış. Balkona yiyor, sıkıntı.
Şimdi ha, bizim Kımırlı'ya geldi.
Kim?
Benimki bak acıkmış da yiyor.
Bizimki mi? Ha.
Kımırlı'ya geldi çuvallan tepesine kadar yedi.
Şu pamuğu da çekiyor kardeşin arabası. Pamuğun bak bak. Pamuk! Gale.
Buraya giremeyecek ya, gireceğim yok.
Kafasını alttan sokuyor bu sefer de.
Beş lira mı lan be?
Bak anne bak bak. Anne patisiyle kazmaya çalışıyor.
Ne?
Teriyisini
Ben yiyeceğim onu, ben yiyeceğim. Sana yok. Bakayım be.
<laughs>
çuvallan tepesine
Meyle var bak orada meyle.
<laughs> Ay ya kıyamam ben.
kadar içti.
Meyle bakıyor. Bak.
Tuttu.
Ya Allah da ulan elimize çekti.
Bu da acımış yazık ye.
Git. Eller sabundaki bardağı elleyecek. Yürü.
Gidiyor.
Akıllı. Buraya kaçırma bakalım.
Gidiyor. Gel buraya.
Hadi. Hadi geliyor geliyor geliyor.
Gelirse talan eder ortalığı. Tabii. Yazık yazık.
Yüzüme demiş.
Hadi girmedi Allah'tan.
Ne güzel yediyorsun.
Ha?
Girmedi ya, bir şey yok.
Yüzüme demiş.
Hadi Nazlı nerede Nazlı? Bak bakalım dolaş. Koş. Gitti gitti abi gitti koş.
Böyle kandırıyoruz. Figo'yu da gidiyor Nazlı'yı bulacağım diye.
Hı. Bari kız duvam diye çuvallan tepesine kadar çıktı.
Minnoş. Minnoş.
Neyse.
O da oradan yararlanıyor.
Yumuşak bir daha için.
Gördüğünüz gibi çayımızı içtik. Keki de yedik. Kardelenin ellerini kollarını sağlık. Çok güzel olmuş. Gerçekten dediğimiz gibi ilk defa bu kalıpta yaptık. Ama görüşü çok güzeldi. Sadece 4 parça kaldı. O da oğlum hakkıymış, nasibiymiş. Nazan da geldi ama Nazan kek yemedi. Karnım tok diye, canım istemiyor diye. Saat bu arada yine 4.30'u gelmiş. Dedik ki biz Kardelen'in azıcık yukarıda oturuyorsak dedik.
Evet.
Yine de olmayacak. Aha birazdan da mallar inecek. Her zamandaki videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.